Her şey Suriyeliler çadır kenti 16 seneden beri burada. 16 seneden beri çıkarmadınız Suriyelileri. Yazık günah değil mi bu kadar insana?
Bunca halkı
Bu kadar bedel ödemişim ben. Bu kadar ciğerlerimden oldum. Gönüllü çalıştım ben. Beni çıkaracaklar. Çıkarsınlar gelsin güçleri yetiyorsun. Suriyelileri göndersinler. Kira ödeyemiyoruz. 18 milyar olmuş 1+1. Göndersinler Suriyelileri, bizden yerleştirsinler.
Tamam mı? Yani sen bunun evi yıkılana ev veriyorsun, tamam. Kiracılara ev hakkı sunuyorsun, tamam.
Fırsat verin oğlum.
Madem öyle bu 9. ayda mı başlanacak bu? Kardeşim, bu 9. ayda başlanacaksa eğer o zamana kadar müsaade edeceksiniz.
Ailemle evsizlik yüzünden ayrı düştük. Şu anda tek başıma kalan ayrı bir konteynerde yaşıyorum. Bu yaşta 65 yaşında bir